Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada damdan düşüp bir yerini kırmak arkadaşlar iyi değildir. Yani damdan düşmek zarar işaretidir. Bakın rüyada yükseğe çıktıkça refaha kavuşursunuz, refah seviyeniz artar, mutlu olursunuz. Ama düşerseniz arkadaşlar bulunduğunuz yani şu anki konumunuzdan, şu anda içinde bulunduğunuz halden daha aşağıya ineceksiniz. Yani maaşınız azalacak, zarar edeceksiniz. Bir de bir yeri kırdığını görüyorsan yani zarar işaretidir. Hayatta karşınıza çıkacak problemlerdir, sıkıntılardır, başka bir şey değildir. Söylemek istemem ama belki çaresiz kalmaktır arkadaşlar. Asla hayırlı bir şeye işaret etmez bu rüya. Yani mevcut durumundan güç kaybıdır arkadaşlar. Bu başlık altında toplayalım. Kötü rüya gördüğünüzde inna lillahi ve inna ileyhi raciun deyin. İnsanlardan bir şey beklemeyin, gelmiyorlar. En yakınınız bir de yani akrabalar, bunu zaten akraba şiddeti başlığı altında da inceleyebiliriz ama efendim yani bu akrabalarda sevilenler de olur, üzülenler de olur ama para oynamaz kimsede. Özür dilerim, özür dilerim arkadaşlar. Herkes sadece akıl veriyor. Şunu veriyor. Kendilerini buradakiler bir işe yaramayınca bol bol milleti veriyorlar. Ha şöyle yap, böyle yap. Bir de hani futbol yorumcusu gibi biliyor musun? Hani futbol yorumcusu nasıl bir pozisyonu 50 kez izler. Hakem burada yanlış karar vermiş. Ulan arkadaş sen o adam bir kere izliyor, sen 50 kere izliyorsun. Bu da sen derdini anlatırsın, sıkıntını anlatırsın. Dalga geçermiş gibi şöyle yapsaydın olmaz, ağzına çakacağım bir tane eşşoğlu eşeğin çocuğu. Sanki biz şey biliyoruz, geri zekalı. Böyle ya hayat yani bizim coğrafyada da sıkıntı yani derdini anlatmaya gelmiyor kimseye. Şöyle yapsaydın ya. Hadi görüşürüz. Canınızı sıkmayın da rüya kötü yani zarar işaretidir. Geçer arkadaşlar. Yani ben bundan daha kötü rüyayı gördüm. Evinin yıkıldığını gördüm. Yani ev sizin dünyanızdır. Küçükse maddi sıkıntı yaşarsınız. Büyükse maddi gücünüz artar. Ben evin yıkıldığını gördüm. En stresli dönemimi o zaman yaşadım. Anlatmayayım içeriğini. Gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşadığım bir dönemdi. Geçti, şimdi rahatım Allah'a şükür. Yani ev satın aldım falan öyle yani. Yani hayatta hiçbir şey olduğu gibi kalmıyor. Merak etmeyin. Geçecek. Bu da geçecek. Çok güzel günlere kavuşacağız. Daha güzel olacak her şey. Hadi bakalım.